Herkese merhaba. Kapılarımı Bianca Stella'nın antik beyaz rengi ile nasıl boyadığımı anlatacağım. Öncelikle daha önce boya badana yapmayanların bile rahatlıkla yapacağı bir işlem. Hadi gelin başlayalım. Yüzeyler kabartmalı veya tırtıklı değilse zımpara yapmanıza bile gerek yok. Ben yapmadım. Bir miktar boya aldığımız rulo fırçayı en üstten başlayarak kapı yüzeylerine uyguluyoruz. Bu boya cilalı ve özel bir karışım olduğu için asla iz bırakmıyor. O yüzden gelişi güzel boyayabilirsiniz. Ben kapı kollarını ilk başta çıkarmamıştım ama siz ilk başta çıkararak da daha rahat boyayabilirsiniz. Boya vernikli olduğu için ekstra bir vernikleme işlemine de gerek yok ve su bazlı olduğu için de boya kokusu sıfır. 48 saat içinde de boya yüzeye tamamen işlenmiş oluyor. İlk gün toplamda 2 kat boyayı kurumasını beklemeden uyguladıktan sonra ikinci gün son katı atıp kurumasını bekleyebilirsiniz. Sonra da kapı kollarını takıp kapılarınızı kullanmaya hazır hale getirebilirsiniz. Ben ekstra çıta uygulaması da yaptım. Onu da başka bir videoda gösteriyor olacağım. Sonuç bu şekilde, bence mükemmel oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.